Herkese tekrardan merhaba. Bugünkü test konuğumuz 2025 model Fiat Scudo 1.5 dizel, yani bluehdi ve Business paketli araç. Biliyorsunuz bu aracın kanalda ayrıntılı tanıtımı ve sürüş videoları mevcut. Ben bu aracın şimdi otoban testlerini çekiyorum. 3881 kilometredir aracı kullanıyorum. 0 kilometreden beri. Şimdi başlamam gerekirse. Önce 1.5 dizel motordan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz diğer gruplarla ortak fakat burada multijet diye geçiyor adı. 120 beygir, 300 Nm torku var. Güzel, kuvvetli, kesinlikle performanssız değil. Az sonra siz de zaten performansını görürsünüz. Ben size gösteririm. Gördüğünüz gibi anlık yakıt tüketiminde açtım. Sizin gözünüzün önünde olsun. Motoru aşağıya yönlendirmişler. Testine tanıttığım gibi ağırlık merkezini aşağı çekmek için. Araba kesinlikle yüksek süratlerde de savrulmuyor. Şimdi gelin hepsine bakalım. Yani motorun 1.5 olduğuna bakmayın. Şimdi mesela eğim var önümüzde. Çok rahatlıkla hafif, mesela çok hafif gaza dokunuyorum. Bakın 1750 devirden sonra torkunu verdiği için araba çok güzel atılıyor. Yani öyle kesinlikle bu arabayı çekmez diye düşünmeyin. Gayet güzel hakkını veriyor. Ben de daha önceden Berlingo'da mevcuttu arkadaşlar. Bakın mesela alt devirde bastım. Gördüğünüz gibi öndeki araba hiçbir şekilde yürümüyordu. Ama biz çok rahatlıkla gidebiliyoruz. Şanzıman devirleri de kısa. 108'e kadar 2000 devirde oluyor. 6 ileri bu araç bu arada. Turu dönüşleri güzel. Amortisörleri orta sertlikte. Yani çok ani hız kasitlerinden geçmezseniz hızlı bir şekilde hiçbir zaman bozmuyor. Bu arada ağır yüklerinizi atabilirsiniz. 1.3 ton üzerinde bir taşıma kapasitesi var bu arabanın. Hiçbir sıkıntısı yok. Ağır yüklerde de gidiyor. 1.5 motoru ben denedim. Ortalama 1 tondan biraz daha fazla yüklerle gayet güzel çekiyor. Biliyorsunuz kasa tanıtımını vesaire, içini dışını, motorunu sürüşünü, test sürüşünü tanıtmıştık. Şimdi onun arkasından bu otoban testini çekiyorum arkadaşlar. Bu arada vites yolları direkt yolunu buluyor. Kısa. Hemen tık diye geçiyor. Şimdi koltuk rahatlığından bahsedeyim yola çıkmadan önce. Koltuklar sert hamurlu, uzun yola uygun. Sağlam hissettiren koltuklar, sıkı hissettiren koltuklar. Baldırınızı yeterince dolduruyor. Yan destekleri yeterli. Sizi sıkmıyor. Düz bir alanı var. Mesela şerit takip de var bu araçta. Şöyle mesela sinyal vermeden şerit değiştiremeyeceğim. Bakın. Geriye sokacak birazdan. Şu şekilde geçtim. Mesela şeridin dışına taşamayacağım. Bakın. Bakın beni geri sokuyor. Gördüğünüz gibi. Ve şeridi güzel ortaladı mesela. Arkadan araba gelmiyordu. Size göstermek istedim. Mesela 2000 devirle kaçta gidiyor derseniz hemen göstereyim arkadaşlar. Mesela 6'ya attım arabayı. Gördüğünüz gibi 2000 devirle şu an mesela 100, 108'e kadar bir 100 devre geçmiyor. Bakın şu an 108'de geçecek.
109 gördüğünüz gibi geçti. Yani 108'e kadar 2000 devir civarında oluyorsunuz. Devir bandı yeterli. Bu arada cruise kontrolü ve şerit takipleri de var. Yağmur far sensörleri. Zaten bunları testinde anlattım. GSR2 ile beraber otomobillere gelen neredeyse her donanım bu arabada da var. Sadece teknoloji paketi yok. Büyük ekran, işte CarPlay ve geri görüş kamerası yok. Harici olarak her şey var. Mesela cruise kontrolü nasıl çalışıyor derseniz bu arabanın. Bu arada anlık yakıt tüketimini görebilirsiniz. Mesela 90'a sabitleyelim. Şöyle mesela arttıralım. Mesela 90'la giderken kaç litre yakacak? Gelin hep beraber bakalım.
Arkadaşlar ortalama 100 km civarı hızla gidiyorum. Gördüğünüz gibi anlık 4 litre civarı 3.8, 4, 4.4 şu an hızlanıyor gerçi, biraz 100'e düşelim. Ya 4 litre civarıyla 100 km ile gidebiliyorsunuz. 4.7, 4.6, 4.5, 4.2. Yani bu civarlarda 100'e giderken 4.5. 4.5 baz alabiliriz ya 100'e giderken. Mesela biraz daha yavaşlayalım mesela. 90'a düşelim. Şurada. 90'la bakalım anlık ne kadar yakacak. 90'la 2.4, 2.7, 2.9 diyor şu an. 3 litre civarı. Şu an mesela 3.3 litre 90'la giderken yakıyor. Mesela şöyle biraz basalım. Gördüğünüz gibi hafif hızlanırken 5 ile 6 değerlere çıkıyor. Arabayı stop sürdüğünüzde gördüğünüz gibi gayet az yakıyor.
6. vites 90. Gördüğünüz gibi hemen hemen 2000 devir civarında gösteriyor şu an gene. 108'e kadar 2000 devrin üstüne çıkartmıyor. O şekilde söyleyeyim yani 90'la 100 civarında böyle 2000 devir civarında akıyorsunuz. Yol düzse genelde 4.5, 4.3, 4.6, 4.8 böyle geziyor. Aynı zamanda fren de yapıyor gördüğünüz gibi. Bakın 90'da tutmak için kendini. Fren fonksiyonlu olması güzel mesela bakın. Şöyle aniden mesela 80'e 75'e düşürdüm. 80'e düşürdüm. Yavaşlayacak şimdi yavaş yavaş. 80'e düşmesini bekliyor. Arabayı diyor mesela 5. vitese alıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi ince ince dokundu. Mesela araba şu an 80'de sabitledi. Mesela şeritten taşmaya çalışacağım bakın. Hop geri sokuyor. Mesela şurada da bir daha taşmaya çalışalım. Bakın. Gördüğünüz gibi geri sokuyor. Hafif virajları dönebiliyor ama tabii bunları açıkçası böyle kullanmamanız lazım. Yakıt nasıl derseniz arabanın genel ortalaması şu an 5.4 litre. Bakın 2150 kilometrenin ortalaması. Araba uzun yolda sakin gittiğiniz zaman 4.5'ları 5'leri çok rahat görüyor. Yani böyle 100 bandı 90-100 bandı akıtıp hız limitleri dahilinde gittiğinizde 4.5-5 litreleri çok rahat görüyorsunuz. Ama mesela bakın alt devirde basıyorum. Çok az gaza dokunuyorum. Araba yağ gibi akıyor gidiyor açıkçası.
Yalıtım nasıl derseniz ben 110'un altı bir yalıtım sorunu olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. 130'a kadar da öyle aşırı bir rüzgar sesi de almıyor içine. Yani kasalı olmasına rağmen, arabanın arkası panel van olmasına rağmen güzel. Ya hız limitleri dahilinde böyle otobanda 110'u 120'ye geçmezseniz hiçbir zaman yalıtım probleminiz olmaz. Bakın 100'de gidiyorum. Abartılı bir yol sesi yok. Ben 2 litre Transporter'dan geçtim. Zaten kanalda testi var. Biliyorsunuzdur, bu arabayı iş aracı olarak kullanıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Bu aracı satın aldım. Ben şahsen Transporter'dan daha sessiz olduğunu söyleyebilirim 2014'ten. Bayağı bana sessiz geliyor o arabadan sonra. Ya o araba bayağı ses alıyormuş içine. Ben açıkçası bunun sessizliğini beğendim. Mesela bakın köprü atlamalarında otobandan falan geçerken hiç dengesi bozulmuyor arabanın. Kesinlikle arabanın dengesi bozulmuyor. Araba rahat gidiyor. Hani herhangi bir sarsıntı vesaire olmuyor. Yani yüklerinizi vesaire güvenle taşıyabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşatmıyor. Amortisör bitmiyor. Bım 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 bım. Otoban atlamalarında da araba gidiyor. Herhangi bir sorun yok. Mesela şanzıman güzel mesela. Direkt debriyaj kısa. Hemen tık diye gidiyor, geçiyor. Direksiyon nasıl derseniz şehir içi pamuk gibi, tüy gibi bir direksiyonu var. Ama mesela şu an otoban süratlerinde de ağırlaşıyor. Birazcık daha ağırlaştığını söyleyebilirim. Ama hani oturuyor yola, yani herhangi bir sorun yok. Hafif dediysek şehir içi, yani uzun yolda yeterince ağırlaşan bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Bakın 90'la kendim gaza dokunuyorum. İnce ince 95'te bakın 2 litreler, 3 litreler, 2.8'ler, 2.6'lar. Yani bu arabayı böyle kullandığınızda ben mesela uzun yolda denedim arkadaşlar. Bir depoyu doldurdum. 1400 kilometre menzil verdi. 69 litre deposu var bu arabanın. Ben yakıtından çok memnunum. Kesinlikle 1.5, yani hiç çekmez gitmez diye düşünmeyin. 1 tonla bile araba yürüyor yani. Bence 1.5 motor benim Berlingo'mda vardı bundan önce. 2023 0 kanalda testi var onun da. Açıkçası ben bu 1.5 Blue HDI'den memnunum. Hem zincirli, uzun ömürlü, herhangi bir sorunu yok. Parça bulunurluğu güzel, çok yayıldı, iyice yayıldı. Mesela yerli üretim olduğu için şimdi bunlar da uzun yıllar daha üretilmeye devam edecek. Bu arabalar yayıldığı için hani parça ve servis yönünden de hiçbir zaman sorun yaşamayacağınız bir araba. Şurada bir ince gaza dokunurum. Önümüz müsait olursa. Mesela bu arada arabayla rüzgardan etkilenme var mı derseniz rüzgarlarda herhangi bir rüzgardan etkilenme ben sezmedim. Hatta Berlingo bundan daha fazla etkileniyordu işin garibi. Bu bilmiyorum daha ağır olduğu için mi? Yani yüksek aslında ama yani Transporter da etkilenmiyordu şahsen. Hatta Fiorino da etkilenmiyordu ama Berlingo etkileniyordu mesela. Ya bu da etkilenmiyor. Yani burada bir Fiat'ın belki bir dokunuşu olabilir yürüyende ama biliyorsunuz bu araba işte Toyota proace, Verso, işte Opel'ler, Zafira'lar, yani bu araba Citröen, Jumpy, işte Fiat, Scudo, bunlar aynı arabalar özünde biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi güzel arabalar. Hangisi mantığınıza yatıyorsa, servisi size yakınsa, servisini, marka imajını seviyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Veya en ucuzunu da alabilirsiniz direkt gidip. Hemen hemen aynı arabalar olduğunu söyleyebilirim. Ben daha önce Toyota'sına da bindim bu arabanın. Aynı hissettiriyorlar açıkçası.
Görüş açılarında herhangi bir sorun yok. Mesela ince ince gaza dokunabiliriz artık. Herhangi bir sorun yok. Tutuş problemi yok. Mesela bakın köprü atlamalarından geçiyoruz. Şöyle mesela bakın. Bir mesela şöyle 5'e çekeyim arabayı. Bir devir çevirsin. Devirli gitmeyi araba seviyor. Herhangi bir sorun kesinlikle yok arabada. Mesela bastım şöyle. Hafif çeyrek gösterdim. 120. Bakın. 130'a geldim. İnce ince rüzgar sesi yeni başladı gördüğünüz gibi. Ama bakın 140'la gidiyorum. Yani abartılı bir ses kesinlikle yok. Gördüğünüz gibi. Mesela 150'ye kadar neredeyse geldim. Yağ gibi gidiyor. Bir de frenleri çok güzel mesela. Hemen bastığımda anında durduruyor. Frenleri güzel. Mesela direksiyon şu an daha da ağırlaştı. Ağırlık yönünden hiçbir problemi yok. Direksiyon güzel. Mesela şurada bir atlama var mesela. 130'da oradan atlayalım bakın. Gayet güzel. Araba sallanmıyor kesinlikle. Sekme bozukluk yok. Amortisörler güzel. Amortisörler orta sertlikte. Biraz yumuşağa kaçıyor ama yani herhangi bir şey yok. Mesela şerit değiştirirken falan güvenli. Mesela 130, 140, 150, 160 hiç bana mısın demiyor. Gidiyor. Ya zaten sürat arabası değil. Ama hani basmak isterseniz de yani sizi mahcup etmiyor. Onu söyleyebilirim. Ben hızlı kullanmıyorum şahsen. Normal hız limitleri dahilinde gidiyorum ama hani gene de size göstermek istedim. Motor sesi var mı derseniz ya şu abartılı motor sesi yok zaten. 3000 devir altında öyle motor sesi gelmiyor. Sessiz, titreşimsiz. En son nesil Euro 6 4D formunda üretilmiş motor var. Bence güzel motor açıkçası. Mesela bakın 130'da gidiyorum. 6 litreler civarında gidiyorum şu an. Yani 120-130 bandında. Ya 1.5 dizel gerçekten çok güzel. Hem az yakıyor, yeterince gücü var. Zaten hız limitleri belirli arkadaşlar. Belirli hızlara kadar çıkabiliyoruz açıkçası. Yani bana şahsen yeterli geliyor. Bakın 130'a 5.8'de gidiyorum. Arabanın deposunu bir fulluyorum. Ya bitmiyor yani, o şekilde söyleyebilirim. Ben de mesela bir de 1.6 183 beygirlik biliyorsunuz Tiggo 7 Pro var. Yani ondan bu araba mesela daha çok daha az yakıyor açıkçası. Yani mesela güzel köprü atlamalarında vesaire bağlantıları güzel. Mesela azıcık gaza dokunuyorum. Hiçbir çekmemezlik yok arabada. Yani SUV gibi gidiyor. Kesinlikle öyle panel van olduğunu hissetmezsiniz. Bakın mesela 120 olduğunu tabelaya okudu. Bing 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 ince bana o hıza düşmem için uyarı veriyor. Hız sabitleyici mesela devrede olduğu zaman özellikle çok fazla uyarı veriyor. Mesela bakın tekrardan uyarı veriyor yavaşlamam için. Yani mesela rüzgarlardan etkilenmiyor. Bakın ok gibi gidiyor. Direksiyonu bıraktım, dümdüz gitmeye devam ediyor araba. Herhangi bir sekme bozukluk dediğim gibi yok. Oturuşu güzel, konforu güzel, rahatlığı güzel. Mesela uzun yola uygun, mesela ben uzun yola da gittim. Örneğin 400-500 kilometre gidiyorsunuz. Arabadan yorgun kalkmıyorsunuz. Koltukları güzel, hafif sert hamurlu. Sizi tutuyor. Araba yani Fransızla İtalyan'ın güzel özelliklerini almış bir araba olduğunu söyleyebilirim.
Yol sesi bakın öyle abartılı bir yol sesi de yok arabada. Yani normal panel van olduğunu düşündüğümüzde bu ses seviyesi normal. Örneğin bugün bir B segmenti araba aldığınızda bundan sessiz olmuyor açıkçası. Onu söyleyebilirim. Bakın 4 litrelerle falan gidiyorum 110'la. Yani ilk depoyu doldurduğumda mesela sakin geldiğim zaman örneğin 1400 kilometre bana menzil göstermişti uzun yolda. Yani ben şahsen yakıtından memnunum, frenlerinden memnunum. Örneğin mesela 1-1,5 ton arası böyle 100 civarı yükler de alsanız frenler de zayıflamıyor. Yani konforlu. Zaten kasa ölçülerini testinde gösterdim. Mesela 6 ile dokunuyorum arabaya. Çok güzel gidiyor. Bir de vites yolları çok belirgin. Çok net vites yolları var. Yani ben vitesini gidişini beğendiğimi söyleyebilirim arabanın. Güzel. Şuradan mesela tekrar sola geçelim. Şöyle ince ince. Bakın dokunuyorum. Biraz devir çevirmeyi seviyor. Yani devirli gidebiliyor. Öyle 1750 devirde açılıyor ama hani bas gidelim modunda, yani devirle alakalı, devir çevirmeyle alakalı herhangi bir sıkıntısı yok. Araba gidebiliyor. Bakın ya 120'den sonra yani rüzgar sesi böyle çok ince derinden geliyor. Yani sütunlardan falan da değil. Sonuçta bu araba dümdüz bir araba, böyle camı derin bir araba. Açıkçası bence bu yalıtım seviyesi iyi. Hakkını yememek lazım. Kalkıp bir D segmenti otomobil ya da C SUV yalıtımı beklemek zaten yanlış olur. Yani yol sesi de ortalama. Lastikler güzel. Fabrikasyon lastiklerini testte gösterdim. Goodyear'lar var. Fabrikasyon lastikleri de güzel. Üstünden değiştirmenize gerek yok. Bitene kadar kullanabilirsiniz. Direksiyon tepkileri dediğim gibi güzel. Elektrohidrolik direksiyon olduğu için yüksek hızlarda ağırlaşıyor. Bakın bozukluklardan bım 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 bım. Güzel. Yük attığınızda da araba bozulmuyor. Güzel oturuyor yola. Ben yani çeşitli yüklerle de denedim. Hemen hemen 4000 kilometreye gelmek üzere araba. Artık arabayı tanıdıktan sonra videosunu çekmek istedim. İyice. Yani bu şekilde güzel bir otomobil olduğunu, yani güzel bir panel van olduğunu söyleyebilirim. Bakın mesela 70'te gidiyorum. Herhangi öyle bir abartılı bir lastik yuvarlanma sesi yok. Yani rahatsız etmiyor. Hafif müzik açık olduğu zaman hiçbir şey sizi rahatsız etmiyor. O şekilde söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi aracın genel ortalamasını da göstereyim ben size. Bakın 5.4 litre. Yani daha ne yapsın açıkçası 1.5 dizel motor hem kasayı götürüyor, yüklerinizi taşıyor. Açıkçası manuel vites de çok güzel. Hemen elinizin altında. Güzel, konforlu akıp gidiyorsunuz açıkçası. Cepleri, mepleri, eşya gözleri, yük hacimleri, yani hepsi güzel zaten. Bunları testte detaylı bir şekilde bahsettim. Mesela bakın 50'ye düşmem gerekiyor. Uyarı veriyor burada, tabela uyarısı mesela. Cruise kontrolde mesela anlık 50'ye düşmem için oka basıyorsun mesela. Araba o şekilde cruise kontrolü devreye alıyor mesela. Ya aktif fren desteği de var. Uyarıları da var. Bunları zaten testinde anlattım. Örneğin önünüzde bir araba durduğu zaman uyarı veriyor. Hafif fren yapıyor. Mesela fren daha hiç devreye girmedi de uyarı bir kere devreye girdi. Yani hiç kimseye yanaşmadığım için açıkçası arabada fren yapmadı daha şimdiye kadar. Ama uyarı bir kere önde ani durunca bir araba sadece bir kere uyarı verdi. O kadar. Yani Açıkçası. Hemen hemen 4000 kilometre oldu. Herhangi bir uyarı vermesini gerektirecek bir olayda bir kere oldu. Öyle sistemleri gıcık çalışmıyor arabanın. Güzel, tam doğru yerde giriyor. Bütün sistemleri arabanın güzel ve doğru yerde çalışıyor. Ben açıkçası sistemlerin çalışmasından memnunum. Bazı arabaların sistemleri çok abartılı oluyor. Yani aşırı karışıyor. Bu arabada öyle bir şey yok. Start stop'u her bindiğinizde kapatmanız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyorsunuz. Geliyorsunuz ayarlardan. Sürüşten pardon. Konfor Stop and Start'a giriyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Evet. Benim otoban testiyle ilgili bahsedeceklerim bu şekildeydi. Arabayı daha detaylı tanımak isterseniz ayrıntılı test sürüşümü sizi beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler ve herkese iyi günler.